Evet. İzmir'in sıcak havasından daraldık, bunaldık ve kendimizi denize atmaya karar verdik. Nereye gidiyoruz İsmail Bey?
Her zamanki gibi Karadeniz'i fethetmeye gidiyoruz. Botumuzu, Hidea motorumuzu yükledik aracımıza. Bismillah dedik, çıktık bu saat. Saat 11 oldu mu? Hemen hemen.
Hemen hemen.
Hemen hemen saat 11. Ancak bu saate kalabildik. İnşallah bugün, yarın akşama kadar sırtı yapacağız. Tahir Gürhan Üstadımın yaptığı gibi inşallah güzel bir sinerji yakalamak nasip olursa bunu da siz Türk Balık Avı dostlarıyla paylaşacağız.
İnşallah.
Gidiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Allah ne verse gidiyoruz artık. Ya nasip.
Bizi orada şimdi dayımlar bekliyorlar.
Evet, Muzaffer Karasu, Ayşe Karasu oradalar.
Ayşe Karasu.
Akşam nasip olursa Haşim,
<laughs> Haşim abi ailesiyle birlikte.
evet, ailesiyle birlikte gelecek. Ayşe Arıkçı ile Cüneyt kardeşim gelecek.
Çok güzel bir kamp bizi bekliyor yine.
Yine güzel bir kamp bekliyor. Evet, her zamanki gibi güzel bir birliktelik bizi bekliyor. İnşallah yarın akşam döndüğümüzde Türk Balık Avı dostlarına, Yaban TV dostlarına, Facebook'ta bulunan Türk Balık Avı grubundaki dostlarımıza, Amatör Balık Avı grubundaki dostlarımıza güzel paylaşımlarda bulunabiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
Nerede?